Tamam, suluğunu çektim. Tamam, başla. Oraya otur ama.
Sunuma bakabilir miyim?
Dur ama bitsin, ondan sonra beraber izleyeceğiz. Otur oraya.
Er-Rahman, Er-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvar, El-Halim, El-Kuddus, El-Salim, El-Malik, El-Azim, El-Müte, El-Butim, El-Butim yanlıştı.
Ama oturmuyorsun, oturarak. Hı. Mütekebbir.
El-Tetebbir, El-Halik, Mütekebbir,
Mütekebbir. Heh.
El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Aziz, El en öndeydi değil mi?
Evet. Sonra söylesen de olur, fark etmez.
El-Malik, El-Melik, El-Kuddüs, El-Selam, El-Mühmin, El-Aziz, El-Alik, El-Bali, El-Musavvir.
Hı.
Bunlar böyle devam ediyor ama galiba bu kadar.
Biraz daha var.
Onları bilmiyorum.
Ya Zülcelali ve İkram.
Öğrenmediler.
Öğretmediler mi? Kaç tane öğrettiler?
Bu kadar. Bu kadar.
Tamam.
Şimdi sonuna bakabilir miyim?
Bakacaksın, dur.